Arkadaşlar, bugün bu kartlardan aldım, Premier Lig kartlarından. Şimdi bu kartları açacağım. Aslında ben bu kartları daha önce açmıştım. Ama size sizin için tekrar açıyorum. Ve bugün aslında Everton, Everton demişim. Neydi? Neydi? Newcastle United Leicester City maçından önce almıştım. O maçın özeti olarak sayın bunu. O maçtaki kim futbol çıkarsa o gol atmış diye düşünün ve açıyorum. Açtım. Şimdi açalım bakalım. Bekleyin arkadaşlar, biraz zorlandım. Boş. Boş. Bruno Guimaraes. Newcastle United. Bryan Mbeumo. Brentford. Fransa, buraya yanlış yazmışlar. Fransa doğumlu bir Kamerunlu bu arkadaşlar. Jaidon Anthony. Ricardo Pereira. Solly March. Ve son olarak Tyrick Mitchell. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinize bay bay. Ve Newcastle United Leicester City maçı 1-1 bitti.